Selamünaleyküm arkadaşlar. Köpekle bir şeyle kavuştu. Şilanım oraya doğru gitti. Koşarak lider peşindeydi. Daha doğrusu liderle muhtar önden gitti Şilan. Peşinde, sarı peşinde. Bir boş sesi geldi. Köpekle buraya indi tekrar burada sarıyla. Karşıda Hamit abi var. Köpekle bu dere boğazına doğru sarıldı. Dere yatağına. Haydi! Haydi! Uah! Onun yanında tek bıraktık. Köpekle şu anda Hamit abinin keçileri orada. Köpeklerimiz üçü de buraya geldi. Şurada kavuştu bir şeyine. Bir sesi de boş sesleri geldi. Köpeklerimiz tekrar geri gelip buradan şey yaptılar. Haydi oğlum! Haydi kızım! Köpeklerimiz şuraya doğru gidiyor şu anda. Ama nereye gidiyorlar bilmiyorum. Hamit abi şu aşağıda, şu çamın orada turuncu görünür. Haydi oğlum! Haydi kızım ha! Köpekler sararak gidiyor arkadaşlar. Neye sarıyorlar şu anda karşı bilmiyorum. Koyundan da fazla uzaklaşmak istemiyorum. Koyun arkamda. Köpekler neyin peşindeler şu anda bilmiyorum. Görünmüyorlar da. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir tanesi görünüyor. Şila galiba. Ağaçların arada. Ne olduğunu bilmiyorum. Koyun köpeği de azdı şu anda. Koyun köpekleri de. Soğuk. Soğuğu var. Evet, şunlar bizim köpekler arkadaşlar. Şuradalar şu anda. Şu ağacın oradalar. Şu anda zoomladım da veya bir mesafe var aşağı yukarı bir kilometre falan var. Haydi oğlum! Huaa! O neyse buradan bu sıklıktan çıktı arkadaşlar. Köpekler önce burada bir kavuştu, bir boğuştular burada. Ondan sonra köpekler ta şu ileri kadar sürdüler. Şuradalardı köpekler. Birisi buraya geldi şimdi yine. Şila Hanım geldi. Lider, muhtar sarı yok. Gel, gel, gel. Köpekleri de bir şeye boğdum elim. Koyunun yanında boş kaldı arkadaşlar. Koyunun yanına gidiyorum ben. Orada bir şey varsa zaten Hamit abi oralarda. Hamit abinin keçiler de orada. Turuncu görünüyor mu bilmiyorum. Turuncu bir montu var üstünde. Köpeklerimiz şu kaşa doğru gidiyorlar şu anda. Benden bayağı bir mesafeleri var. Ben geri dönüyorum arkadaşlar. Koyunun yanı boş kaldı. Koyunun yanına devam.
Haydi oğlum, haydi. Arkadaş koyunun yanına da gidemiyorum. Yukarıdan köpekler yine üst tarafıma dolandı. Ha, köpekler yine bir şeyle kavuştular. Koyun iyi, sakin sakin yayılıyor koyun burada. Haydi oğlum. Arkadaşlar tehlikeli bir bölge. Koyundan da fazla uzaklaşamıyorum. Aksiyonlu bir gün oluyor ya. Şu sıklıkta kavuştuk tekrar köpekler. Seslerini alabiliyor musunuz bilmiyorum. Haydi oğlum. Arkadaşlar motorun sesi bu. Koyundan fazla uzaklaşamıyorum, gideceğim. Puslu bir hava, tehlikeli bir bölge. Her tarafım sıklık. Bu da bunlar sıklık. Koyunumuz hemen şu altta. Buralar sıklık bir yer. Ara ara açıklık var ama. Haydi oğlum. Uah! Köpeklerimiz görünmüyor. Ara ara sesleri geliyor. Neyin peşindeler bilmiyorum da. Ben koyunların yanına gideyim arkadaşlar. Köpekler artık... Lan oğlum tam zamanında koyunun yanına giderken ses veriyorsunuz burada. Ya şu andaki şey seslerin olduğu yer yakın bir yer bana. Seslerin olduğu yer yakın bir yer ama gidemiyorum arkadaşlar. Koyun Allah'tan bu tarafa doğru peşim sıra geliyor koyun. El alışkın olduğu için. Haydi oğlum haydi. Hava buz gibi. Puslu bir hava. Köpeklerimiz şu anda şu sıklığın içinde arkadaşlar. Haydi lider. Ya tamam. Evet arkadaşlar tam şu kayalının orada şu anda lider. Kayanın altına sarıyor. Haydi oğlum haydi ha. Liderin sesi bu.
Bu liderin sesi şu anda. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Köpekleri de göremiyorum şu anda arkadaşlar. Yanına da gidemiyorum. Haydi oğlum, haydi. Haydi. Haydi aslanım, tut. Aha. Köpekler şu anda şu kayalığın olduğu alt kesimde, şu ağaçların tepesinden doğru görünen kesimde şey yapıyor. Arkadaşlar o neyse köpeğin birini kaptı. Köpeğin biri kavuştu. Benim muhtar olabilir. Çünkü çok ince bir şey geldi, ses geldi. Benim muhtar olabilir. Şila şu anda çokuyor. Alttan koyun köpeği de az arkadaşlar. Sarı nerede onu bilmiyorum. Sarı inşallah koyunun içindedir. Şu koyuna bir daha bakalım arkadaşlar. Bol aksiyon yaşayalım derken koyundan da olmayalım. Aksiyonlu bir gün de. Yallah şükür koyunumuz buraya doğru geliyor. Geldi, köpeklerim şu anda yok. Hamit abi keçileri getiriyor artık. Ama köpeklerim neyin peşinde bilmiyorum şu anda. Bakın. Hamit abi nerede gösterebileceğim mi? Keçici şurada. Benden rahat 1 kilometre falan uzakta şu anda. Ama köpeklerim neyin peşinde? Koyun köpeği de azdı arkadaşlar. Köy alt tarafta. Köyün bu mahalle bana yakın biraz daha. Köyün köpeği de azdı. Koyun burada. Ama gidemiyorum şu anda. Allah kahretsin ya. Ay anasını satayım. Koyunu boş bırakamıyorum arkadaşlar. Koyunu boş boş bırakamıyorum ya. Var mı böyle bir şey? Koyun burada. Köpekler aldılar gittiler. Bugün böyle olacağını biliyordum arkadaşlar. Yalnız silah da aldım. Tüfeğimi de getirdim yanıma. Ya bugün bekliyordum artık bir yerden. Ha bir şey bir yerden patlak verecek. Köpekler huzursuz zaten. Ama helal olsun muhtara. İlk şey yapan, çokan ilk havlayan bizim muhtar bey oldu. Şu sıklıktalar şu anda köpekler. Şu ileride görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kayanın oradalar. Şu yeşil alanda, kayanın bu tarafındaki yeşil alandalar. Gel oğlum gel gel gel.
İşte arkadaşlar köye yakın mesafe. Şu mahalle o köpeklerin olduğu yere daha yakın. Arada bir kilometre yoktur. Benden daha yakınlar. Evet arkadaşlar, şu anda köpeğimizin biri hangisi, muhtar mı Şilo mu? Beyaz olan şu açıklıktan aşağıya aşağı iniyor. Öbür köpekler yok. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum nerede. Şurada yakaladım, buldum köpeği. Köpek oradan aşağı iniyor. Bizim köpek o Muhtar Bey galiba. Evet, o Muhtar Bey arkadaşlar. Muhtar oradan aşağı iniyor. Muhtar gider. Kurt olduğu zaman gider ama affedersiniz arkası sıkıştı mı bizim muhtarı kurşun atsanız yetişmez. Bizim muhtarın paçalı tutuşmuş arkadaşlar. Koşa koşa gidiyor. Yani onu sıkıştırmış ya. Gel oğlum gel gel. Gel gel. Diğerleri nerede bilmiyorum. Hala görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuraya doğru geliyor. Şu çam ağacının alt tarafından doğru görünecek birazdan. Orada da bir sıklık var. İnşallah orada da pusuya düşmezler. Uyanık bu köpek. Ya büyük ihtimal kurttu arkadaşlar bu. Çünkü bugün puslu bir hava. Hamit abinin keçilerin yanında köpek de yoktu. Hele de bizim muhtar böyle bir tabana kuvvet kaçıyorsa öbür köpekler şu anda yukarıda arkadaşlar. Daha hala da o şeyin peşindeler. Sarmıyorlar ama biliyorum yani eminim köpeklerim hala da orada. Bizim muhtar bey böyle dabana kuvvet kaçıyorsa bilin ki muhtar bey <laughs> affedersiniz arkası tutuştu. Paçaları tutuştu. Şey yapıyorlar. Şu anda köpeklerimi de göremiyorum. Muhtarı da göremiyorum. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel gel. Allah'tan koyun yanımıza geldi arkadaşlar. Koyunun başındaydım zaten. Köpekler benim olduğum yerden değil de köpekler şuradan kaldırdılar. Şu çamın ilerisinden kaldırdılar onu. O neyse. Hamit abi de tam şu bakın çam şurada. Çam şur. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Çam şurada. Şu çam. Köpekler oradan kaldırdı. Şöyle yapayım arkadaşlar daha net görün. Köpekler şu çamın olduğu yerden kaldırdı. Hamit abi de keçileri şurada gidiyordu. Ya o neyse Hamit abi izliyordu. Aynen bizim muhtar arkadaşlar. Şu anda gene orada geziyor. O kaldırdığı yerde geziyor. Görebileceğiz mi? Bakalım.
O neyse oradan kaldırdılar. O Hamit abi gözlüyordu. Hamit abinin keçileri gözlüyordu. Keçilerin peşindeydi. Ya kurt uyanık hayvan arkadaşlar. Çobanın pasif olduğunu, yani çobanın dikkatli olmadığını, çobanın hayvanın yanında köpek olmadığını biliyor kurt. Hele! Liderle Şilan'ım aldı gitti. Sarı da peşlerinde. Büyük ihtimal koyunun yanında köpek yok çünkü. Sarı niye gitti onu anlamadım ben. Benim köpeklerimin normalde hepsi birden gitmezdi. Ama niye gittiler bilmiyorum. Köyün köpeği de az arkadaşlar. Köyün köpeği bakın. Şu anda mahallenin başına aşağı iniyorum. Köyün başına aşağı. Mahalle şu anda en yakın ev bana 700 metre falan. Arkadaş orada da köpek var. Benim Şilan'ın boyunda köpekler var. O olan yerde şurada mesela bakın şurada. Şu evin olduğu yerde. Benim Şilan'ın boyunda olan köpekler var. Kangal azmanları. Oldukları yerden sarıyor arkadaşlar. Gelemediler. Bakın köpekler yukarı gelemedi. Ya şuradan şu kulübenin olduğu yerden bir tanesi yukarı geçemedi. Oraya da bile gelmediler de. Şu anda benim köpeklerim. Ama bir araya geldim işte Mehmet senin köpekler böyle yapıyor. Senin köpekler bunu yapıyor. Lan arkadaş kurt zaten ya bu %100, %100 demeyeyim de %99 kurttu. Daha buraya kadar geldi yani. Şuraya kadar geldi. Bakın mahalle burada. Burada. Geldiği yer burası. Köpeklerin alıp götürdüğü yer burası. Köpekler hala da sürüyor. Sarmadan yani sürmeseler benim köpeklerim şu anda yanıma gelirdi. Ben bundan eminim. Bu kayalın ya öbür tarafa doğru, kayalın oradan doğru öbür tarafa geçtiler. Büyük ihtimal öbür tarafa geçtiler. Benim yanıma gelmediler çünkü. Muhtar Bey yollarda aranıyordu. Muhtar Bey de yok. Öyle. Arkadaşlar şu koyunu toplayayım. Köpekler de gelmedi. Koyunun yarısı burada, yarısı üst tarafında, şu çam ağacının üstünde. Puslu bir yer. Bakın hala da köpekler köyden sarıyor. Duyuyorsunuz. Köyün köpekleri şu anda köyden sarıyor. Benim köpekler gittiler. Nerede olduklarını şu anda emin olun bilmiyorum. İnşallah başlarına bir yer gelmez. Ya lider tamam, lider Şila büyük köpek, kurdu bilen köpek de arkadaş pusuya düşürdü mü köpek ne yapacak? 3, 2 tane, 3 tanesi bir araya geldi mi? Zaten şey hayvan, sinsi hayvan artı kondisyonu yüksek hayvan. Bir araya geldin mi 2 tane 3 tanesi. Haydi kızım. Yani köpeğin de bir yere kadar.
Görüntüleyemedik arkadaşlar. Neyi kaldırdıklarını, neyi kovaladıklarını görüntüleyemedik. Şuradan doğru şu çam ağacını oradan kaldırdılar. Şu sıklıktan yukarı çıktılar. Şuradan yukarı. Ama helal olsun. Yine yani ben açık söyleyeyim, koyunu buradan doğru geçirip o sıklığın ensesinden doğru şuradan doğru yol var. Şuradan doğru geçirip şu Hamit abinin keçileri kovduğu yerine şuradan doğru şu evin yanından doğru indirecektim. Aşağıya. Yani önümüzdeydi. Köpekler olmasaydı önümüzde artık önden giden koyunlarım da var. Yok değil yani. Koyunun köyün şeyini aldım mı, kokusunu aldım ya da koyun kokusunu demeyeyim. Köye gideceğini anladım. Hayvan önden koştura koştura gidiyor. Eğer köpekler onu kaldırmasaydı, onu sürmeselerdi ya Hamit abinin keçi ya benim önden giden koyun gidecekti yani bugün. Allah razı olsun köpeklerimizden. Sağlam bir makarna yılını hak ettiler. Öyle ben kebaptır, şeydir. Yok arkadaşlar, kemik. Sinop'tan gelince cumartesi günü yine kemik, pazar günü kemik partisi olur, et partileri olur. Allah razı olsunlar yani şu anda alıp gittiler. Vallahi helal olsun. Yani ya beni düşüreceklerdi pusuya ya Hamit abinin keçiyi alacaklardı. Önden giden koyunu. Ya ben oradan doğru indireceğim köye koyunu. Ağır ağır da köye yaklaşıyoruz zaten. Oradan indireceğim koyunu köye. Ya onlar beni pusuya düşürecekti ya Hamit abinin keçiyi kapacaklardı. %99 kurttu arkadaş. Çünkü domuz momuz olsa köpeklerim şimdiye gelirdi. Bırakırdı yani, belli bir zaman gittikten sonra bırakırdı, boğamazsa. Peşinden fazla koşup kendini yormazdı. Her de sürüden uzaklaştığını hissettiği zaman şey yapmazdı. İnşallah Hamit abi de falan kayıp yoktur. Şu anda <laughs> ben de sayacağım da Hamit abi diyoruz da. Bizde var mı bilmiyorum, bir iki. Neyse arkadaşlar, şu koyunu falan toplayayım, koyunu falan sayayım ben bir. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm arkadaşlar. Deminden köpekleri göremedim. Arkadaş aradım köyde. Arkadaş şurada arabayla şuraya çıktı. Bakın araba görünüyor. Beyaz bir araba yoldan doğru geliyor. Şu anda onun onda da var köpekler. Onun köpekler mi? Benim köpekler büyük ihtimalle. Onun köpekler de tamam kangal güzel köpekler ama kurdu falan bilmiyorlar. Ama içgüdüsel olarak giderler mi bilmiyorum. Şu anda gittiler, benim muhtarla Şile geldi. Lider yok. Muhtarla Şile koyunun yanının boş olduğunu anladılar. Geldiler. Daha doğrusu çağıra çağıra getirdim. Şu anda hala da lider yok. Araba şurada, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ümit diye bir arkadaş.
Onun da kanalı var. Ona dedim çekim yapabilirsin diye, artık hangimiz daha net görüntü yakalarsak. Onun arabanın üst tarafına doğru köpekler gitti. Benim liderle onun köpeği miydi bilmiyorum. Şu açık alandan köpekleri az önce geçerken gördüm. Şu anda yok arkadaş köpeğim. Benim köpeğim yok şu anda. Lider yok. Şila geldi burada. Koyunun içinde ama köpek tedirgin. Muhtar der. Oo, gel oğlum. Gel muhtar. Arkadaşlar bizim muhtarı kapmışlar. Köpek vızıkla dedim ya. Ensesinde çamur mu, salya mı, yara mı bir şey var. Gel oğlum muhtar. Gel, gel, gel. Bakın arkadaşlar, tam baktığım sol tarafına kalıyor. Net bir şekilde şey yapacağım. Tekrar onu size gösteririm yarasını. Araba orada şu anda. Köpekler oradan yukarı gitti. Benim lider yok. Liderin oradan arabanın olduğu yerden geçtiğinin haberi de geldi. Kendim de gördüm zaten şu arabanın olduğu yerden. Kendim de gördüm. Haberi de geldi. Öbür tarafa, benden tarafı değil arkadaşlar. Karşı tarafa doğru, karşı tepeye doğru sürmüş. Şu tepeye doğru sürmüş. Haberi de geldi. Kendim de buradan uzak mesafede açık gözle görebildim. Ya işte arkadaşlar, bazı şeyler maddiyat. Maddiyat olmasa bir Nikon alsak rahatlığıyla şu anda onları şey yapabiliriz. Özleyebiliriz. Arkadaşlar şurada da siyah bir şey var. Daha doğrusu kafa kısmı siyah. Benim lider, ama benim lider ne zaman dönüp gelecek oradan? Lider değil arkadaşlar. Şuradan bir şey var ama ne olduğunu çözemedim. Köpek mi? Gel oğlum, gel. Lider değil. Lider olsa hareket ederdi ya da herhangi bir şey yok. Taş mıdır nedir, hareket de yapmıyor. Şu anda arkadaş orada. Neredeydi? Bir dakika arkadaşlar. Arabayı bulma. Şurada. Arabanın olduğu yerde arkadaşlar köpekler onun üst tarafına doğru gitti köpekler. Benim koca olan yok tabii lider bey. Koyun önümüze topladık. Koyun önümüze tekrar bakın arkadaşlar. Şile'yle muhtar tekrar gidiyor. Full aksiyonlu bir gün oldu ya. Vallahi. Ama bir de görüntüleyebilseydim köpeklerini alıp gittim. Bakın şu anda Şila tam kaldırdıkları yere doğru gidiyor. Şu çamın dibinden kaldırdılar. Hamit abi de şurada gidiyordu. Ya Hamit abiyle aralarında bir 100 metre falan vardı. O arabanın olduğu yerden geçerken şeyde neredeydi araba? Araba şurada bakın. Arabanın hemen altında şey var. Sarımsı bir yolun altında bir şey var. Talla var. Oradan lideri ben şeyde geçerken gördüm. Kurtla beraber lideri geçerken gördüm.
Ama bayağı bir uzak mesafe arkadaşlar. Yani benim oraya gidip onlara yetişmem. Neredeydi o şurası? Onlara yetişmem imkansız. İmkansızın imkansızı yani. Aşağı doğru 2 kilometre falan mesafe var. İnşallah köpeğimizin başına bir şey gelmez ya. İki taneler köpeği pusuya düşürürlerse benim köpeği harcarlar arkadaş. Yani nefesi yetmez köpeğin. Kondisyon yetmez. Güç olarak belki şey yapabilir de, haklayabilir de. Yani kurt da bir köpek kadar güç yok arkadaşlar. Kurt zaten yaralanmayı sevmeyen bir hayvan. Şila Hanım yine aynı yerde. Bakın dediğim bu işte bak. Benim koyunlardan birisi ayrıldı şu anda. Önden gidiyor. Bakın koyunlar burada ayrıldı, önden gidiyor. %90 köpekler olmasaydı burada bunu pusuya düşürürlerdi. Yani bu koyun birkaç tane var öyle koyunun. Birinden biri gitmişti. Şansa bak ya, bir görüntüleyemedik. Çıplak gözle gördüm, telefonu çıkartana kadar o arabanın olduğu yerden oradan şu karşıdan açtılar arkadaşlar, öbür tarafa atladılar. Şuraya geçtiler. Arabanın bu şu alt sarı yerden buradan geçtiler. Şu tepeye doğru lider sürdü gitti. İnşallah köpeğimizin başına bir şey gelmez. Neyse arkadaşlar, şimdilik Allah'a emanet. Görüşmek üzere.